İki, üç.
Başlayayım mı diyor?
Yani.
Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulam, ya ver derdim dermanım. Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider. Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider. Orada bir garip ölmüş, kuşlar yasına gider. Orada bir garip ölmüş, kuşlar yasına gider. Hadi Leylim Leylanım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulam, ya ver derdim dermanım.
Var ol kardeşim. Var ol.
Ağzına sağlık. Bravo.